Ülkemin gökleri kanatlarımızın altında. Havacılık evrensel bir meslektir ve milletleri, kıtaları birbirine bağlayan bir unsurdur. Eskişehir Sabiha Gökçen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Türkiye'nin en modern atölye ve laboratuvarına sahip, uçak bakım alanı altında yer alan mesleklerde sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterliliği kazanmış, nitelikli meslek elemanları yetiştirmeye amaçlayan ve havacılık sektörüne nitelikli personel kazandıran ülkemizin gözde okullarından biridir. Birinci Hava İkmal ve Türk Hava Yolları Teknik AŞ'ye başta olmak üzere havacılık sektörü sizleri bekliyor arkadaşlar. İstikbal göklerde ve gökler bizimle güvende. Meslek liseleriyle hayallerin gerçeğe dönüşsün.